Bugün sizlere anlatacağım kitap bir katilin güncesi değil ama aynı yazardan, yani Kim Yong-ha'dan çıkmış bir kitap olan Veda kitabı. Peki ele alacağımız Veda kitabı neler anlatıyor? Olabildiğince az spoiler vererek hikayeyi size anlatmak istiyorum. Hadi başlayalım. Roman tam olarak bilmediğimiz bir gelecekte, yapay zekanın büyük bir yol kat ettiği bir dönemde geçiyor. Kitapta üç sınıftan bahsediliyor. Birincisi insanlar, ikincisi kendisinin bilincinde olan mekanikler olarak da adlandırılan humanoidler ve üçüncü olarak da insanların tüm özelliklerini taklit eden ve insan olduğunu düşünen hiper gerçekçi humanoidler. Romanımızın ana kahramanı Cheol okula gitmek yerine evde eğitim gören, dış dünyayla iletişimi olmayan ve evinde üç kedisi ve babasıyla birlikte yaşayan bir çocuk. Babası Profesör Choi bir yapay zeka geliştirme merkezi olan Human Matters'ta çalışan bir bilim insanı. Tümüyle geliştirme merkezinin içerisinde dış dünyadan büyük oranda izole bir şekilde sakin bir hayat içinde yaşıyorlar.